Kardeşimle Minecraft serisi Part 4 yapıyoruz.
Evet.
Değil mi?
Önceki bölümde bayağı kırık taş toplamıştık. Onları şimdi bana ver Hasan. Tamam, bayağı var. Şimdi ben surları yapmaya başlıyorum. Sen biraz daha kırık taş topla.
Maden neredeydi? Benim bir tane taş madenim. Taş madeni hem buradaydı.
Sadece dümdüz bir duvar çekeceğim. Bundan kolay bir şey var mı?
Var.
2, 3, 4. Sadece 5 blok uzunluğunda bir tane duvar çekeceğim.
Yalan mı söylüyorsun?
Yok. Ama abi çok zor. Ben şöyle ilk alt tamam.
Amına kodusay.
Az önce ne dedin?
Amına kodusay.
Az önce amına kolu say mı dedin?
Evet.
Dedin. Tamam, buradan oraya kadar çekeriz.
Bu arada benim kazmamın dayanıklılığı bitecek. Neredeyse.
Hop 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 hop.
Mehmet ismini görüyorum.
Uyuyak mı?
Uyumayak yani. Ben biraz daha taş kırayım. O zaman uyuyorum.
Sen.
Evet.
Ben ne zaman çalışkan oldun ya? Aman boşver. İşimize gelir.
Bu arada ya havayı gündüz yapsana ya.
Gel eve. Ben seni kendime ışınlıyorum. Tam yatağın üstüne gelir gelmez aşağına basabilirsin. Kardeşim. Hop ışınladım. Gelir gelmez aşağı bas. Bas ışığı.
Bu arada benim kazmamın dayanıklılığı bitecek.
Tamam, kendiminkini veririm.
Senin dayanıklılığı kaç?
Benimki daha yarısında. Aa, çekilsene.
Çekildim ağlama.
Surun girişi de var. Dört bir yandan.
Dört bir yan.
<laughs> Ne dedin?
Dört bir yandan dedim, bir şey demedim.
Biraz farklı dedin sanki.
Yani bizim maden neredeydi? Hem buralardaydı. Ya bizim maden neredeydi? Hem şuradaydı. Siyah koyun var madende.
Hop. Hop hop. Hop. Bu duvarları bitirdim. Giriş evin sadece önünden olacak. Yani denize doğru olan taraftan gireceğiz. Şuradan biraz daha, evet. Kırık taşı alacağız. Hop, hop, Hop hop. Böyle şöyle.
Kömür! Kömür buldum.
Kaz. Önemli. Bende de kaç tane var biliyor musun kömürden? 43. Hayvan gibi kazdım. Önceki partta. Evet, su bitmek üzere.
Kimi?
Çok berbat bir su oldu.
Kömürler geldi mi?
Ama taşın var mı? Varsa açsana.
Taşım var. 31 tane.
Bana at. Gerçekten mi?
Evet.
At bir bakayım. Yok, sana geldi. Çıkıp at, çıkıp at. At, çekil, ben alacağım. Senin almanı. Ya gerçekten 31 tane taşım varmış. Niye? Niye 31 tane?
Bu arada arkadaşlar benim şarjım 20 kaldı. Herhalde bir 10 dakikaya kapatırız ya videoyu.
Bence de. Hatta yok. 5 dakikaya kapatak. Şöyle girişi yapacağım. Girişi de yaptım. Buradan bir tane kova var mı?
O bayağı iyi yapmışsın lan.
3 tane demir. Ay tamam, 3 tane demir var.
Nereden gidiyoruz bu eve?
Gel. Gel gör, kapısını koydum.
Evin etrafından dolanıyorum.
Ha, oradan değil. Benim ismimi görüyor musun?
Evet.
Gel oraya. Gel gel. Gel. Gel, şu taraftan giriyoruz. Ben su alacağım. İki kova. Hop. Hop. Enerji yapayım mı?
Heh. Benim kazmamın dayanıklılığı acayip az kaldı bu arada.
Tamam.
O bayağı iyi yapmışsın.
Buradan şu köşeye sınırsız su kaynağı yapacağım.
Bayağı iyi yapmışsın.
Benim şimdi bir tane daha su almam lazım. Kapıyı kapama kapama, ben geleceğim.
Ben taş kırıyorum.
Tamam. Sakın taş kırayım derken evin surlarını kırma. Orada taş yok, orada taş yok. Az önce gittiğin yere git. Ve sınırsız su kaynağımız var artık. Bunun etrafına tarla yapacağım.
Mehmet. Bak senin çiçek topladım.
Gerçekten topladın mı?
Evet. <laughs>
Oh!
Gel at bana çiçeği. İnanmıyorum.
Attım. Yanıma. Ya sen neredesin? Bana ışınlan.
Evin içindeyim. Eve gel.
Heh.
Yok, tohumları kırın belki. Sonuçta. Evin surlarının içine bir tane tarla yaptım.
Heh. Şurada. Mehmet.
Efendim.
Hadi önüme gel.
Oldu.
Mehmet. Bak bak.
Ya. <laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Tohumun var mı tohum?
Yok.
Ya niye vuruyorsun?
İyi mi?
Ben biraz tohum çıkaracağım. Tohumlarınızı verin yoksa ölürsünüz. Vurmaya mı geliyorsun?
Evet.
Ya oğlum vurma. Sen git taş kas taş.
Neredeydi lan taş?
Şurada şurada. Ay, ormanın orada. Mağara. Senin maden. Maden bir şey de. Maden değil.
Taş madeni.
O neydi? Birisi tükürdü mü?
Dedem.
<laughs> Hop hop. Evet, tarlamız hazır. Ben tarlaya gidiyorum. Biraz daha genişlet.
Neredeydi lan taş madeni?
Şöyle genişletelim.
Neredeydi taş madeni?
Oğlum ben bilmiyorum vallahi. Sen yapıyorsun orada hep madeni.
8 dakika yapmışım.
İstersen başka yerlerden yap. Madeni.
Ben aşağı doğru kazıyorum o zaman.
Tamam. Işınlanırız. Ya tavukçuk git, sana tohum falan yok.
Sen öyle kal, tamam mı?
Tamam zaten ben tohum.
<gasps> O kömür!
Kır kır.
Kırdım.
Hop.
Aa, şuralarda da kömür var. Etrafımda da kömür varmış.
Tamam, bunu sana verebilirim tavuk. Bu tavuk artık bizim tavuğumuz.
Tamam.
Onun için bir yer yapacağım. Yeterince odunumuz var. Bence. Biraz.
Oha!
Çit yapayım.
Kömürlere bak lan, bir sürü kömür buldum.
Bir tane çit kapısı.
Kilo. Benim
Ben bir tane çiftlik yapıyorum.
ben
Hayvanları koyarız diye.
sana ışınlanıyorum. Bana yeni bir kazma ver. Dayanıklılığı çok az kaldı.
Tamam.
Ver.
Ha tavuk kendisi girdi lan, çok iyi.
Ver.
Kaç kaldı? Tamam sen bu kazmayı da bitir. Bana bir tane daha koyun gördün mü hiç koyun? Bana bir tane koyun lazım.
Balta varmış lan, baltayla kazıyım.
Baltayla gelmez. Hadi bakalım.
Benim işim budur kardeş.
Nedir?
Taş kırmaktır.
Çok güzel bir iş. Aa tamam, koyun lazımdı, koyun buldum.
Kapıları
Bak. Oo tek attım lan koyuna demir baltayla. Kritik attım.
Demir! Demir!
<laughs> Ya oğlum. Bağırma.
He, madenimi buldum sonunda. Kanka.
Oo Hasan bu arada şey vermekle iyi yapmışsın. Boya. Halıları boya. Yok. Halıları niye boyayamıyoruz?
Çok iyi oluyordu değil mi? 5 dakika sonra kapatalım bence çünkü 10 dakika oldu.
Yok. Birazdan kapatırız. Abi bir gelsene. Dur seni kendime ışınlıyorum. Işınladım. Bak. Buraya nasıl giyeceğiz? Bak buraya nasıl giyeceğiz dersen halının üstünden girebiliyoruz ve çıkabiliyoruz. Ama tavuk bunu yapamıyor. Hiçbir hayvan yapamıyor. Halının üstünden. Bak.
Hah.
Şimdi çıkmayı dene.
Öldüreyim mi lan tavuğu?
Öldürme. Çiftlik yapacağız. Gel şimdi çıkmayı dene. Bak. Çok kolay oluyor. Bak burada da tarlamız var.
Ali vurma lan.
Şuraya da bir tane ağaç dikeyim. Şuraya. Şuraya da bir tane ağaç dikeyim. Ya, yanlış yere dikeyim. Ya bir çekilsene, çekil.
Hayır. Çekilmem.
Tamam bak buraya ağaç diktim.
Bizi birazdan kapatırız herhalde.
Evet.
Şimdi kapatalım hatta.
Şimdi değil. Şöyle ben bir tane kürek yapayım.
Bayağı gelişmişsin, aferin sana köle.
Ya köle deme bana.
Kral köle oynayacaktık. Kral köle ne zaman oynayacağız?
Şöyle şöyle kral.
Kral köle ne zaman oynayacağız?
Bilmem.
Bilirsin, bilirsin.
Bilmem bilmem.
Bilir.
Tahta kırsana ya.
Tahta mı?
Evet.
Niye? Sen video. Sen video. Ya sen mi beni ittin?
Evet. Bulamazsın ki beni.
Niye alkışlıyorsun? Bildirim geldi. Ya ne bildirimi? Sohbette yaz. Eve gidiyorum ben.
Beni kandırma. Birazdan kapatırız herhalde ya.
Evet.
Ben eve ışınlanıyorum, kapatalım videoyu.
Şimdi değil ama.
Ya uyuyak mı? Uyuyak mı lan?
Dur dur. Birkaç tane merdiven kapatak.
Ben uyuyorum.
Hop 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 hop.
Uyuduktan sonra kapatalım videoyu.
Şu merdivenleri dizeyim. Hop, hop, hop.
Mehmet hadi uyu.
Tamam tamam.
Uyu.
Ya dur tamam.
Ya 14 dakika oldu.
Uyudum. Evet, şimdi burada videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, biz de burada videoyu kapatıyoruz.
Ve bye bye.
Bye bye.